Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sosyal bilgiler farkındayım ve farklılıklara saygı duyuyorum. Saygılıyım konusunu işleyeceğiz sosyal bilgilerden. Evet, neler öğreneceğiz? Evet arkadaşlar, neler öğreneceğiz? Farklılıklarımızı farklılıklarımızı farkında olmayı öğreneceğiz. Farklılıklarımıza saygı duymayı öğreneceğiz. Mesela burası bir tane okul. Bu ise mavi bir çocuk, bu ise kırmızı çocuk. Bunun bir ırkıdır bu. Evet arkadaşlar, bir ırkıdır. Bunun iki, bu bu buna saygı duymalıdır mesela. Evet arkadaşlar, bu Türk mesela. Bu mavi Türk, bu da Suriyeli. Suriyeli. Evet arkadaşlar, Türk çocuk Suriyelilerle arkadaşlık yapabilir. Bunun bir sakıncası yoktur arkadaşlar. Sadece bir ırk ayrımı, ırk ayrımı yapmamalıyız arkadaşlar. Bugün ne öğreneceğimizi söyledik. Hemen konumuza geçiyoruz. Farkındayım. Evet arkadaşlar, bireylerime kendine özgü başkalarında olmayı olma özelliği bir özelliğine bireysel özellik denir arkadaşlar. Bir de okuyorum. Bireysel bireyleri bireylerin kendine özgü başkalarına başkalarında olmayan özelliğe bireysel öz, özellik denir. Mesela ben çok iyi resim yapabiliyorum. O çocuk ise çok iyi müzik çalabiliyor. Bu bireysel özelliktir. Evet, çeşitli özellikleriyle birbirinden ayrılan insanlar toplumu meydana getirir. Çeşitli özellikleriyle birbirine ayrılır. Mesela bu çok iyi resim çiziyor. Bu çok iyi top oynuyor. Bu çok iyi müzik çalıyor. Bunlar bir toplumu oluşturur arkadaşlar. Hemen geçiyoruz. Arkadaşlar farkındayım. Bazıları okula giderken, okula erken giderken bazıları okula geç gider. Bu özelliktir, evet. Bazısı başarı, başarılı olur, bazısı başarısız olur. Evet arkadaşlar, böyle mesela Ben çok hareketliyim. O ise çok iyi mesela basketbol oynuyor. O ise çok iyi voleybol oynuyor mesela arkadaşlar. Bu örnek. Evet. İkinci şeyim bu birdi. Bu da iki diyelim buna. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sınavlarda birinci olmak için bu, bu videomuzu takip edin. Bunları izleyin arkadaşlar. Evet, dersimize devam ediyoruz. iki. Dil, ırk, din, cinsiyet özelliklerini birbirinden ayrılır. Öbürü siyah renktedir. Öbürü beyaz renktedir. Bu ırktır. Bunu birbirinden ayırmayın. Mesela o mesela şey ne o mesela İngilizce konuşuyor. Sen Türkçe konuşuyorsun. Onu ayırmamalısın. Arkadaşlar, bu farklılıklara saygı duymalıyız ve bunları ayırmamalıyız. Ayırmamalıyız, evet. Bu da üç. üçe geçiyoruz. Bazı insanlar bazı insanlar tek tek baş tek başına son sonda san bazı insanlar tekerlekli sandalyede, bazıları ise gözleri görmez, görmezler. Bunları ayırmamalıyız ve bunlara yardım etmeliyiz. Arkadaşlar, Deniz Kral'a abone olun ve videolarımızdan haberdar olun diyoruz. Evet, dersimize devam edelim. Farklılıklarını farklılıkları zenginlik olarak görmeliyiz. Arkadaşlar, farklılıkları zenginlik olarak görmeliyiz. Farklılıklara saygı göstermeliyiz. İnsanları olduk olduğu gibi kabul e- etmeliyiz arkadaşlar. Ayırmamalıyız. Arkadaşlar, bugün dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki böyle videoların devamlı gelmek istiyorsanız ve ilerlemesini istiyorsanız bu videoları takip edin arkadaşlar.